Belgesel dizisi Kayıp İnsanoğulları, The Lost Human bölüm sayısı. Her bölüm bir insansı yaratığın hikayesine, mitolojik kökenlerine, tanıklıklara ve bilimsel analizlere odaklanıyor. 1. Bölüm, Bigfoot, Ormanın Gölgesinde. Konu, Kuzey Amerika'nın ormanlarında görülen büyük ve tüylü insansı yaratık. İçerik, Bigfoot'un tarihçesi, 20. yüzyılda yapılan gözlemler ve bilimsel analizler. Araştırma, modern avcıların kullandığı teknolojilerle yapılan aramalar, kameralar ve iddia edilen ayak izleri. 2. Bölüm, Yeti, Himalayaların kar canavarı. Konu, Himalaya dağlarında yaşadığı söylenen kar beyazı tüylü insansı yaratık. Yeti'nin Tibet ve Nepal mitolojisindeki yeri, dağcıların tanıklıkları, buzullar üzerinde bulunan izler. Bilimsel boyut, DNA analizleri ve jeolojik yapıların yaratığı saklama olasılığı. 3. Bölüm, Mothman, kehanetlerin kanatlı habercisi. Konu, Batı Virginia'da 1960'larda ortaya çıkan ve felaketleri haber verdiği düşünülen yaratık. İçerik, Mothman ile bağlantılı kazalar ve trajediler, görgü tanıklarının ifadeleri. Mitolojik bağ, kanatlı yaratıkların eski mitolojilerdeki yeri. 4. Bölüm, Chupacabra, çiftliklerin gölge, çiftlik hayvanlarını hedef alan insansı ve vampirimsi yaratık. İçerik, Latin Amerika kökenli hikayeler, kanıt olarak sunulan hayvan cesetleri. Bilimsel boyut, doğal yırtıcılar ve biyolojik mutasyonlar ile bağlantı. 5 Bölüm, Troller, İskandinav mitolojisinden günümüze. Konu, İskandinavya'nın dev insansı yaratıkları. İçerik, trollerin eski masallardaki yeri, kaya oluşumlarıyla bağlantıları. Bilimsel boyut, jeolojik oluşumların hikayelerle nasıl örtüştüğü. 6. Bölüm Karakoncolos, Türk mitolojisinin gölgeleri. Konu, kış aylarında ortaya çıkan insanları korkutan ve onlarla alay eden yaratık. İçerik, Anadolu folklorundaki hikayeler, kış aylarındaki ritüellerle bağlantısı. Kültürel inceleme, yerel halkın bakış açısı ve ritüellerin antropolojik boyutu. 7. Bölüm, Kappa, Japonya'nın sular altındaki yaratığı. Konu, sulak alanlarda yaşayan, insanları boğan ve suya çeken Japon mitolojik yaratığı. İçerik, Kappa'nın yer aldığı masallar ve efsaneler. Japonya'nın sulak alanlarındaki doğal yırtıcılar ve bataklıkların tehlikeleri. 8. Bölüm, Slenderman, dijital mitlerin doğuşu. Konu, internet efsanesi olarak ortaya çıkan ama gerçekmiş gibi algılanan yaratık. İçerik, Slenderman'in dijital dünyadaki yükselişi, gençler üzerindeki etkisi. Sosyolojik bakış, modern mitlerin yaratılma süreci ve topluma etkileri.
Her bölümde kullanılacak teknikler, görgü tanıklarıyla röportajlar, animasyon ve reenactment sahneleri, bilim insanları ve tarihçilerle yapılan tartışmalar, bölgeye özel görüntüler ve arkeolojik analizler. Bu format sayesinde izleyiciler her bölümde hem gizem hem de bilgi dolu bir yolculuğa çıkabilir. Hangi yaratık üzerinde daha detaylı çalışmamızı istersiniz?